Muhabir arkadaşımız Yavuz Oyman ve kameraman Şehsuvar Yağız'ın özel haberi ekranda.
Böyle mesela ben burada oturuyorum ben. Ben de Kırgızım. Elimi şöyle uzatıyorum böyle iki defa üç defa çantayı alıyorum böyle.
Dolarlar, bilezikler, cumhuriyet altınları, özürlü ve asker maaşı toplam 25 bin lira 1,5 dakikada uçup gitti.
Ben su satıyorum burada ya. Ben burada su satıyorum. Benim fabrikam yok.
Burası İstanbul'un en işlek yerlerinden Aksaray metrosunun önü. Emin Akbaş bir su satıcısı. Biraz sonra eşi Yıldız Akbaş elindeki çantasıyla yanına geliyor. İçinde 25 bin lira değerinde para ve altın var. O farkında değil ama iddiaya göre tam 100 metre boyunca 4'ü kadın bir erkek toplam 5 kişi tarafından takip edildi.
Eşim böyle gelirken onlar da dört tane kadın bir genç onu takip ediyor buraya kadar.
Buraya kadar takip
Buraya kadar takip ediyorlar.
Çetenin hedefinde Yıldız Akbaş'ın çantası var. Çete elemanı 3 kadın olanları görmesin diye çantanın hemen yanındaki midyeciyi oyalıyor. Diğer kadın biraz ileride çevreyi gözetliyor. Çantayı çalacak erkekse tezgahın hemen yanına diz çöküyor.
3000 dolar varmış.
3000 dolar.
1000 TL Türk parası varmış. 4 tane bilezik varmış, 4-5 tane. Cumhuriyet altınlarıymış. Yani toplam bizim hesabımıza göre 24-25 milyar civarında.
Hırsızlık olayının yaşandığı bölgede çok sayıda güvenlik kamerası var. İşte 5 kişilik çete bu kameralara rağmen içinde 25 bin lira olan çantayı alıp kaçmaktan çekinmedi. Yıldız Akbaş 100 metre ilerideki otobüs durağında inmişti. Çete onu buraya kadar 100 metre boyunca takip etti. 4 kadın çevreye yayıldı ve bir erkek buraya geldi benim gibi tam bu noktaya eğildi. Zira çanta buradaydı. Elini uzattı, ilk seferde alamadı. İkinci defa uzattı, yine alamadı. Üçüncü defa çantayı aldı, köşeyi döndü ve 25 bin lirayla kayıplara karıştı.
Gözcülük yapan kadınla birlikte metronun arka tarafına geçiyor. Diğer 3 kadınsa 2 kişinin yanına gidiyor.
Çantam gitti, eyvah çantamı kim aldı falan bağıraraktan yani bir anda koştuk ama yani.
Çantayı çalan 5 kişi ortadan kayboldu. Akbaş ailesinin 1,5 yıllık birikimleri 1,5 dakikada uçup gitti. Olayın üzerinden bir ay geçmesine ve zanlıların yüzlerinin net olarak görülmesine rağmen neden hala yakalanamadıkları ise büyük bir soru işareti.
O zaman biz de çalışmayalım. Biz de çalışmayalım. Gidelim var hırsızlık yapalım. Hırsızlık yapalım, çalalım.